Selamlar arkadaşlar. Ne aldım ben? Bunu da aldım. Şey oynayacağım. Çabuk bunu da oynayacağım. Hastayım. Salgın var, ölüyorum. Kötüyüm. Ama videoyu siz bırakmayacağım sizi. Güzel şeyler deniyorum şimdi. Oy ne oldu? Bunu da aldım acı jungle'da. Jungle hızlı dönüyor. Gankler güzel. Taşıyıcılık rolü yok. Tank çünkü. Tank şampiyonu ben sevmiyorum. Ama seven insanlar var diye videosunu çekiyorum. Niye sevmiyorum? Çünkü taşıyamıyor öyle. Ben daha çok böyle Zed, Graves, Diana falan taşıyan şeyler seviyorum önce. Bunlar pek taşıyamıyor. 1 vs 9 atamıyorsunuz. Tüm takımı sırtlayayım diyemiyorsunuz ama güzel tank şampiyon. 10 numara tanklıyor önde durup. Rakipte ne var? İyi. Full AD neredeyse. Akali AP. Ben bir torbayı çıkarım. Tık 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 tık. Çok güzel dönüyorum bana. Tatlı'nın normal koşma hızı yüksek. 345 koşuyor. Bu kaç koşuyor? 345. ADC'ye göre hızlı. ADC'ler kaç koşuyor? 330. Aynen. Güzel. Mis. Bak abi tertemiz orman dönüyor çar. Bunlar ısırıp ölmesi lazım. Okey. Çok hızlı döndük lan ormana. Bayağı hızlı döndük hem de. Bir gankimiz var mı bota? Bu neymiş lan öyle? Baksanıza 2.51. 2.53. Smite'ına geliyor. Buna smite atma gerek var mı? Buna smite atar mı ya? Aha 3-0 attı orman döndüm. Buraya gankleyebilirim. Bir baba. Bir baboş. Bir. Bekle hadi bir şey yap lan. Güzel. Zınk. Yes. Güzel buna. Biraz. Ah, biraz acele ettim Medro. Öleceksin kankam. Aa, vurmuyor lan, vurmuyor lan. Aa, ölmedi herif. Çok güzel lan. Helal lan sana çocuk. Helal lan. Helal lan sana çocuk. Çok iyi oynadı. Asılamadım ama iyi oynadı çocuk orayı. Minyon vardı, Q atamadım. Vursaydım ölecektim. Draven güzel oynadı burayı. Beklemiyordum hiç hayatta kalacağını.
Güzel. Bir anda baitlediler, kesik adamları. Base'imi koydum acı. Haydar alsam mı param da yetiyor. Her şey Haydar Apophis. Burada mısın kardeşim, merhaba. Önce şunu mu alsam ya şunu alayım ya. Hasar çok arttırıyor. Öf, bir şey değil mi? Bayağı iyi oldu. Şu an canım 1400. Çok yüksek lan. Yani adamlar skill'leri açacak bana. Ya olay ne biliyor musunuz abi? Herkes skill'le vurduğu için, oto ataklar az vurduğu için genelde LoL'de. Çünkü MOBA ne kadar can ne kadar armor erken oyunu ölümsüz kılar. Ama uzadıkça adamlar item aldıkça hasar oranları yüzleri artıyor. Yani hasarlar da artıyor. O zaman tank işlevi yitiriyor. Ama oyun başında güçlü. Dakika 25'e kadar çok güçlü tanklar. Bak ilk alsam diye baktım da yok ya. Atmayayım. Atmayayım, atmayayım. Tık tık tık. Güzel. Şöyle vuralım bir tane. Şuna tertemiz. Ne oldu orada? Bir şeyler dönüyor ama anlamadım. Midimiz yeniyordur ya. Aynen yeniyor. Yone abi her türlü güçlü. Yone harbi şu oyundaki en bozuk şampiyon olabilir ya. Çünkü iki tane Airborne'u var abi. Airborne oyunda tenacity işlemediği skill'lerden bir tanesi. Yani iki de kontrol bir tanesi. Tenacity dediğimiz şey de kontrol. Kitle kontrol işlemiyor abi. Ay bota koşmam lazım. Kaç diyorum, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Aa enayiye bak. Enayiye bak sen. Aa, ejderi de alırım onu kesersen. Adama bak lan. Ejder varsa atmış gördü beni. Ama sorun değil. Ejder alım. Git ya. Git. Gıcık herif. Keserim ki. Bak yedik. Aldım ki. Aldım ki acı. Evet, toplayalım acı. Akali falan bitti ya. Öldü mü bizimki? Ay Akali kesti. Ne oynarız ya. Abi ben kaldım arada. Yardım edin. Aa, ölmedim lan. Aha çok güzel. Anneciğim ben gidiyorum. Dilenci gemik. Akali gelse keserdi burayı galiba. Yok ölürmüş. Beni kesmesin de Akali. Flash'ını aldım şöyle güzel. W bizi kurtardı galiba orada, ne diyorsunuz? Güzel ultim de var. Tamam ben base koyayım gideyim hacı. Ejderi de vermedik, çok iyi oldu. Pantheon çok gıcıksın ya. Öldü mü Pantheon orada acaba? Ölmemiş olabilir. Ne alalım?
Mancan yenilenmesi iyidir hacı. Tamam. Herald'a direkt gireceğim hacı. Blue'mu şeyimi alıp Herald'ı alacağım. Bot'a oynayacağım. Draven çok tatlı oynuyor. Beğendim oynayışını. Düşürüyor baltayı falan, biraz failliyor ama güzel oynuyor.
Farklı tıp diplomasına sahip Mundo her derdinize deva olacak.
Beğendim. Bir şey dönüyor. Ne oluyor? Ah be, adam ölmüyor abi. Çok şanslı herif. Smite'ı harcayabiliriz.
Testere.
Ölür galiba.
Bugün nasılız?
Herhalde 18 saniye. Okey. Kurda çıkartırsam aradan çok tatlı olacak. Güzel. İki kere vuruyor arkadaşlar şeyimiz. Yandaki nöbetçi askerimiz, böceğimiz neyse petimiz artık. İki kere vuruyor. Onu unutmayın. Önemli.
Teşhis kötü.
Şöyle koydum hacı. Tık. Tık. Görüşürüz. Adam redini çalsam mı? İstemez beni. Ama bence bu daha önemli ya. Şu an bu önemli. Red'den ziyade bunu almak daha önemli. Ay smite'im yok. Smite'in süresi çok uzun ya.
Oraya gitti.
Topa gank atsak iyiymiş burada. Ama Herald çok önemli hacı. Oo, Dari kesti onu. Helal lan Dari. Birimiz de kesti, güzel. Red'ini almış mı? Almamış. Okey. Ultisini harcadım ama Red'i çaldım. Hadi yöne. Çok güzel.
Beyin makasını gören oldu mu?
Mis. Abi yöne uğraşmayacaksın ya. Bozuşar. Harbi diyorum. Yani Airborne'u yiyorsun ya, yere inene kadar ölüyorsun hacı. Yere inene kadar bayılıyorsun. Bir plate kalmış. Oo. Takım nasıl biniyor lan? Bunda orman çok hızlı dönüyor ama ya. Çok enteresan bir durum değil mi?
Hiç acımayacak.
Yolda ben bunun önünü kessem ne olur? Ghost'un falan da var. Geldim hacı. Geldim oğlum.
Ben üzgün. Yengeç bacağın tedavisi yok.
Bir şey olmaz ya. Lan bir şey olmaz oğlum, gelsin ya. Neyse Viego geliyordur, buraya gidelim. Sanki Viego geliyor gibi hissettim hacı. Allah Allah.
Halk için tabii.
Ace'ini harcadı ya, kesebilirim belki Ju'yu. Yes. Çok cringe değil mi? İyi. Adam yerinde olmak istemezdim. Büyük ihtimalle sövüyordur bana. Darius gitmese kuleyi almıştık.
İkinci bir görüş alsam iyi olur.
Hesaplarım işe yaradı.
Katılıyorum sana.
Güzel. Ultisi yoktu onun. Darius'u atmıştı diye düşünüyorum. Güzel. Çok iyi oldu lan. Benim boss mı dönüyor acaba Viego? Dönüyor olabilir. Kapat oğlum. Çok güzel vuruyor ya. Yaslanıp vuruyor. Aşırı tatlı olmuyor mu? Wave geliyor mu? Wave yetişir inşallah.
Kardeşi.
Güzel. Aldı kuleyi. Oğlum çok iyi lan. Papatya kule aldık. İtem. Ağır winliyoruz. Çok ağır winliyoruz. Draven da çok fed. Güzel. GG. Armor bot alacağım. Bu maç lose olamaz ya. Aşırı öndeyiz çünkü. İnanılmaz öndeyiz. Oy, ensesine patlattı çocuğun. Niye ping diyor ki? Şeyimiz iyi oynuyor bence botumuz.
Yırtık kıyafetler değiştirebilir.
Jungle olarak pek bir görevimiz yok bizim maçta. Objektif almamız lazım.
Sebep olabilir.
Ejder'i de alırım galiba.
Dikkat edin bak.
Bota koşacağım buradan. Darius Hydra almış. Kırgan olacak ya. Bot fed diye bot açmadım herhalde. Aslında bir de açabilirmişim. Tim giriyor, bunu keserim.
Mundo istediği yere gider.
Gözüktük ya yandan. Kime niyet, kime kısmet kanka. Aha burada. Git lan.
Zaun doktorluk için en iyi yer.
Nerede o?
Orada herkes hasta.
Bu kadar keserim o. Tamam, bayağı zaman yedim, niye biliyor musunuz? Kuleye verecek. Çok geç base açacak. Kulesini aldım. Güzel, burayı da aldım. Biraz ormanda geri kaldık ya. Herald, Ejder, Kule. Bizi biraz geri düşürdü bu hareketler. Ama takımı fed yaptı. İtem olarak bizi öne geçirdi. Şimdi hızlıca orman dönüp level'de öne geçeceğiz. 900 smite güzel. Bak paketlerin birikmiş, harcamak gerekiyor. İyi vuruyor, güzel vuruyor. Bot kule düştü. Okey. 12 stack lazım.
Mundo Mundo'yu hatırlamıyor.
Ne build yapıyor lan bu? Yanlış build yapıyor. Olmaz, internetten build bakın lan. Hiç build bakmıyor kardeşim. Otomatik giriyorlar oyuna, oynuyorlar. Normal game gibi böyle oynayacak. Zaten dereceye giriyorsun ki. Haydi. Urgot fed oldu burada. Urgot bir tık fed oldu burada. Bak E'yi ne yapıyorum? Can az milyona vurup kafa attırıyorum ki diğer milyonlar daha az ölsün diye. Şu an iyi durumdayız.
Bazen düşünüyorum. Neden ben bu kadar güçlüyüm? Sonra hatırlıyorum. Ben Mundo.
Benim orman Viego döndü mü cidden ya? Yaptım mı oğlum bunu Viego? Adam buraya kadar dönmüş. Darius mu döndü acaba lan? Allah Allah. Viego botta ölmüştü. Koşup orman dönmüş herif benim.
Doktor tavsiyesi.
Hiçbir şey anlamadım bu işte. Mehmet'e de bakmıyordum ki. Kim döndü acaba? Formayı alacağım. Canım artacak ya. Seken hasar ölür hepsi. Man yok burada.
Uslu hastane şeker.
Botta mı adam? Bottaymış. Abi ne diyoruz topu?
Kurtuluşun yok.
Güzel, gayet iyi.
Aman dostum, canım cici dostum.
Yedik. Tek atacak bana ama ölecek. İyi, shutdown verdi çocuğa. Ulti erken bassam yedi de ignite yemişiz. Sorun değil ya. Ignite bizi bitirdi acı. Var mı kalsam mı ya? Yok, Torment alalım. Torment alalım, vurdukça ölsünler. Çünkü düz vuruyor. Düz vuruyor. Düz vuruyor. Bu skill vuruyor. Red'i çalamadık. Red'i çalsana da kankam. Azamet aşırı ver onu hadi. Oh, aşırı şey yapacağız şimdi, mid kuleyi alacağız. Buradan şey alacağız. Gromp alacağız. 11 olamadık.
Mundo'ya suni teneffüs.
İlave can kadar AD veriyormuş. Oo, ulti basınca AD alıyormuş. Bunu bilmiyordum lan ben. Bunu bilmiyordum. Yeni öğrendim. Yeni öğrendim, yeni öğrendim hacı. Oha, 3 top.
Enfeksiyon kapmış. Günde 2 kere al.
3 top ne hacı? 10 level olmuş. Benim orman Viego dönmüş olabilir. Levelde de yetişmiş bana çünkü. Böyle Zhonya mı alıyor kitem?
Çok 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 cihazı.
Yanlış yapıyor.
Başka doktora sorma.
Büyük yanlışın içinde şu an Herald'ı alacağım ben. Top farm'a gitme gerek var. Bu adamı keserim. Çok fedim.
Mundo'nun canı hiç yanmaz.
Yetişemedim ya. Yeter dedim de saldı çocuk. Darius saldı mı farmı? Saldı. Alacağım. Saldıysa alırız acıyı. Sunfire alınabilir aslında ya. Sunfire niye almadım ki? Darius ne yapıyor? Red alındı oğlum çoktan. Allah Allah. Farm içeceğim mecbur. Çünkü Dari kardeşimiz orada geziyor. Ona yapacak bir şey yok yani. İçeceğim burayı. Alamam ki onu. Ellemedim gitmedi. Şimdi alacağım diyor.
Bu işe elimde bir kemik hayallerimle başladım.
Kraken. Güzel. Bunu da alacağım. Bunu bota açabilirim 600 gold için. Güzel para gelir. Topa da açabiliriz. Topta da güzel para getirir. Red'e sağlam Draven'a ya. Red'e alsın Draven. Hadi ölecek Darius. 10 kişi de aldılar adama ya.
Neresi acıyor?
Ölmüyor lan. Kesti herkes adam. Oha. Ne oluyor oğlum orada? Yuh. Ne yaptı? Haydar herkes kesti adam. 400 AD'si oldu. Vurdu tek yedi. Yuh.
Sen tıp gün.
Harbi yuh.
Mundo bugün Mundo.
Haydara bozuk acı.
Yok.
Vallahi bozuk.
Operasyon iyi geçti.
Düz vurup alalım. Bence intihara gideriz buradan.
Aldım bir kere.
Midi açarız bu Herald'ı. Buraya buraya. Midi açacağım.
Küçük herif ne için vuruyor lan öyle? Mahvolmuş almış bile. Ya. Ne oluyor lan? Ölmeyelim. Ignite miydim ben? Abi ignite yedim hacı. Bak bak hadi bana geliyor. Ya yardım edin. Yardım edin ya. Oğlum ne, bu ne oğlum? Herkes Ignite'ı bana atıyor ya. Oyunda iki tane Ignite var, ikisini de ben yedim. Canım artmıyor Ignite yüzünden şerefsizler. Hani Ignite oldu hacı, yapmayın ya şunu. Sunfire alsam iyi olur. Hadi vur tane havadayken Draven. Aa, vursa keserdi. Lan oğlum havadayken vursan keserdin lan ha. Sunfire almasam mı onu düşünüyorum şu an. Warmog mu alsam? Randuin mu alsam? Sunfire almayalım bence, Randuin alalım. Ya da Randuin almasak mı? Warmog mu alsam? 800 can veriyor hacı. Can önemli yani. Ne kadar can o kadar fazla AD arkadaşlar. Şu an 85 AD aldım ultiye basınca. Azami can %40'ını yeniler diyor. Azami canımız ne kadar çoksa o kadar çok yenileyecek. Ve Twitch harbi sorun ya. Mahvolmuş da. Ejder'in canı niye arttı lan? Bir ejder değil mi? Çok fazla artmış. Yat oğlum diyeceğim, kesemiyorsun. Yardım. Uzun sürecek. Abi Ego'yu kesmek istiyor. Oraya giderim. Ghost'un var, oynarım oraya. Ama şu an ejderdeyim. Oha. At oğlum ultini. Onu yakalayacağım ya. Ona bilendim ben. Gel buraya gel. Herife bak sen ya. Öl lan. Allah Allah. Ne doju attın kardeş. Öl lan. Ay cana bak. Cana bak. Base açacak değil mi? Yetişemeyeceğim. Yetişemedik. Neyse orman döneriz. Adamlar iyi kaçıyor. Flash at değil mi o? Adamlar niye bütün spellleri bana harcıyor? Fountain Ignite'ını, Flash'ını, her şeyi ben de almak zorundayım abi. Şunu açayım ya. Süresi bitiyor. Gider bota vurur bence. Biz adam orman döneriz. Benim orman Darius dönüyormuş hacı. Komple döndü Blue Sider. Dibine kadar döndü. Sıyırdı dibine hatta. Geliyorum oraya. Fountain tank mı kasıyorsun kanka? Olmaz ki böyle hacı ama.
Aha yat oğlum. Oy yone power kardeş. Yat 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 yat. Adem 266 oluyor oğlum. Çok iyi değil mi? 3700 cana 266 AD bayağı iyi bence. Herhalde kestiler ama adamlar baitlendi acı. LP oldum. 2200 gold lazım. Kazanamazlar oyunu. Çok tankım acı. Yapma lan. Oy kestik ama. Öldü bizimki. Öldü bizimki. Draven'ı kurtaramadık. İyi oynuyor ama. Draven'da şey çok iyi oynuyor Zyra. Ama para lazım ya. 200 gold lazım. 200 gold. Şunu alsak. 100 gold. Bir şeyler daha lazım. O ne abi? Aa vurdum herife. Aha adam vurmuş yapamadı. Bir git ya Twitch. Twitch bir saattir vuruyor fark ettin mi? Tık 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 tık. Vuruyor öyle. Tito'lu bayağı bana. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Gel buraya seni keseyim. <laughs> Canım yeri doldu. Oğlum ne kadar bozuk lan bu şampiyon. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum hacı. Darius da kesiyor herkes. Adamlar parça pincik ettik. Parça pincik. Şimdi var mı olsam canı kaç olacak bakalım. Random alır maç ya. Kesin alır. Umurunda olsa taşıyacağım mı? Ya hastayım ya bu triplere. Umurunda değil yazıyor. Sanki olsa taşıyacak bana. Penta atacak. Oynasa yok edecek. Draven falan ne biçim vuruyor oğlum ya. Darius'a şu build'i çok merak ettim. Denemek istiyorum şu an. Adam Dakkont'ta 400 AD'si vardı. Tek attı. Twitch inanıyor da tek yiyecek ki. Aha öldürdüler Draven'ı. Aha ölme. Draven base'e kesiyor. Aha Akali kesti çocuğu. Geliyorum geliyorum. Darius diyor ki base'e vur. Yardım et. Draven ne var ki? Oha 4 item. Geldim. <clears throat> Geldim geldim. Dur bitirmeyin lan. AD'me bakacaktım. 147 300 AD. Saçma ama ya. AD'nin çok fazla oluyor. Hem tanksın hem AD'nin de fazla. Biraz saçma olmuş. Rito biraz ayarı çekmesi lazım bunda bence. Orman hızlı dönüyor. Gankler rahat atıyor ama ayağı çabuk oynamak lazım. Ben işte yenilmezle girdim. Oynama yenilmezle. Ayağı çabuk değil de vurup vurup kaçıyorsun ama takım önemli abi. Ne kadar oynarsanız oynayın takım taşımazsa yani bir anlamı yok. Bak vuramıyor çünkü tank yani. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.